Türkiye'nin doktorlarında sıradaki konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Mehmet Yavaş. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba, teşekkür ederim.
Evet hocam hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Ee, stüdyomuzda bizden başka forma giyen konuklar pek olmazlar sevgili <laughs> Mehmet Hocam. Ee, yayında ve yapımdaki arkadaşlar söylemediler sanırım.
Yani aslında uyarıldı ama ben size e, bizi bu konuda e, hoş göreceğinizi bildiğim için de evet.
Evet tabii, tabii. Sempatik çocuktur. O yüzden de ses çıkartmıyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Şaka bir yana çok da yakışmış sana.
Sağ olun. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Evet hocam siz kolajen çok seviyorsunuz, kolajen çok uyguluyorsunuz ama özel kolajenler, özel preparatlar uyguladığınızı daha çok biliyorum ben. Ee, ama kolajen uygulamaları konusunda hakikaten e, çalışmalarınız da var. Hamburg'da, Almanya'da e, bildiğim kadarıyla da bir çalışmalar yürütüyorsunuz aynı zamanda.
Evet, evet. Orada da yurt dışına da ufak ufak açılmalarımız var.
Orada da bir e, üniteniz var.
Evet.
E, hangi kolajenden bahsediyoruz? İçilebilir, sürülebilir, yenilebilir, e, bir sürü kolajen türü var. Ama sizin kolajen olarak belirlediğiniz, üzerinde çalışma yaptığınız e, materyal, olgu nedir hocam?
Şimdi dediğim gibi birçok kolajen var. İşte hayvansal kolajenler veya içilebilir kolajenler. Biz bunları e, daha etkili e, olduğunu düşündüğümüz enjectable olanı, yani mezoterapi yöntemiyle yapılan e, kolajeni kullanıyoruz. Bunu da kullandığımız, en çok kullandığımız ve çok da sonuçlarına memnun kaldığımız e, piyasada ipek kolajen de bilen, ipek böceği kozasından elde edilen bitkisel kaynaklı kolajeni çok başarıyla ve çok güzel sonuçlar aldığımız için de kullanıyoruz.
Şimdi kolajen hayvansal kaynaklı e, bir materyal olarak biliyoruz zaten. Yani e, insan dokusunda, hayvan dokusunda birçok yerde destek maddesi olarak kolajen e, bildiğimiz bir şey. Hayvansal kolajeni biz e, merak ediyoruz açıkçası. Nasıl bir özellikle bir şey bu?
Şimdi e, hayvansal, hayvan kaynaklı e, kolajenler e, biraz daha alerjik yapısı fazla olduğu için ben daha çok e, ipek böceği kozasından elde edilen bitkisel kaynaklıyı daha çok tercih ediyorum. E, bu vücudumuzda e, gerçekten çok önemli bir e, eksiklik. Özellikle e, kırklı yaşların üstünde kolajenin eksikliği cildimizde sıkılaşma kaybı, o elastikiyet kaybı olarak da ortaya çıkıyor. Bunu e, mutlaka bir dışarıdan eklemek gerekiyor. Biz de bunu bu ürünle çok başarılı olarak e, cildinizin altına, derinizin altına e, mezoterapi yöntemiyle çok ince iğnelerle uygulayarak çok güzel e, başarılı sonuçlar alıyoruz.
İpek kolajenin diğer kolajenlerden farkı nedir? Anlatır mısınız?
E, bu bir vegan da kolajen diyebiliriz. Yani e,
Vegan bir, bir tabir daha, vegan kolajen.
evet, bu da yeni bir belki slogan olarak kullanılır. E, bu kolajen e, daha az alerjen ve artı bunun içinde hyaluronik asit de var. Bu ikisi bir araya geldiğinde bir sinerjistik bir etki oluşuyor. Ee, içinde bulunan bu prokolajenlerle e, kolajenin üretimi çok daha arttırılıyor. Tabii ki hyaluronik asitle de nem ve sıkılaşma çok daha hızlı bir şekilde ortaya çıkıyor.
Peki ipek kolajen e, güzel bir e, tabir, çok yumuşak anlamında herhalde bilemiyorum ama e, aynı zamanda bitkisel e, kökeni de var. E, diğer kolajenlerin alerji riskinden, e, hayvansal kaynaklı kolajenlerin alerjen olabilirliğinden bahsettin az önce. E, buradaki alerjenite bitkisel, yani ipek böceği kozasından elde ediliyor olması alerjen riskini aza mı indiriyor?
Tabii ki bunun altında çok e, yüksek bir teknoloji var yine. Yani e, sadece e, ipek böceğinden alınıp yapılsa e, alerji riski olabilir ama e, bunu çok daha saflaştırıp insan vücuduna daha uyumlu hale getirecek bir teknoloji de kullanılıyor. E, bizim piyasada kullandığımız hayvansal kolajenlerin her zaman yanında bir test ürünü de ortaya çıkıyor. Yani bir alerji ortaya çıkacak mı diye. E, bunda bu ürün de yok çünkü gerçekten bu konuda e, gerekli altyapı ve çalışma yapılmış. E, bizim de klinik tecrübemizde hiç böyle bir alerji durumuna da rastlamadık. Çok da güzel kullanıyoruz.
Hocam şimdi e, alerji tabii bizim burada en çok endişe duyduğumuz detay, alerjinin olmuyor olması. Elimizi daha rahat bu ürüne e, değdiririz, e, daha rahat elimiz gider. Ama bir de bunun yanı sıra sadece kolajen, yani sadece kolajen mi destek veriyor? Çünkü bugüne kadar yıllarca biz mezoterapiler yaptık. Mezoterapilerin içerisinde hyaluronik asitler oldu, vitaminler oldu, oldu da oldu. Siz bambaşka bir şeyden bahsediyorsunuz. Ee, bitkisel kaynaklı bir kolajenden bahsediyorsunuz. Sadece kolajen bütün hepsinin yerini alabiliyor mu?
Şimdi bunun içinde e, sadece kolajen yok. İçinde ayrıca hyaluronik asit de var. Bu ikisinin bir araya gelmesi e, güzel bir sinerjistik etki ortaya çıkıyor ve sadece sıkılaşma değil, nem, parlaklık, e, canlılık da cilde veriyor.
Peki hocam, ipek kolajeni biz hangi endikasyonlarda uyguluyoruz, nelerde yapıyoruz, ee, anlatır mısınız?
E, bildiğimiz üzere kolajen e, yaşla birlikte e, vücudumuzda üretimi gittikçe azalıyor. Özellikle kırk yaşın üstündeki e, cildin sıkılaşma ihtiyacı duyan, nem ihtiyacı duyan e, danışanlarımızda e, mutlaka e, bu ürünü uyguluyoruz. Bu ciltteki gözenekleri de sıkılaştırıyor. Cildin e, kolajenini arttırdığı için e, sadece kolajen değil, içindeki hyaluronik asit elastin üretimini, e, cildin parlaklığını da arttırdığı için e, bu hastalarda çok güvenle ve e, sıkça da kullandığımız bir ürün. Sıkılaşma, nem ve e, anti-aging, yaşlanma karşıtı e, bir ürün olarak da e, güvenle kullanıyoruz.
Peki sadece yüzde mi kullanılıyor yoksa vücudun diğer bölgelerinde de kullanabilir miyiz bu ürünü?
Bu ürünü güvenle yüzde, elde, boyunda, dekoltede e, rahatlıkla kullanabiliyoruz.
Kolajen deyince aklımıza biliyorsunuz tamir çok yoğun şekilde geliyor. Birçok hastamızda da zayıflamaya bağlı sarkmalar, deri büzüşmeleri var. Aynı şekilde doğum sonrası ya da aşırı kilo almayla birlikte striyalar, çatlaklar da oluşuyor. Bunların tamirinde de kullanabiliyor muyuz acaba?
Evet, kesinlikle kullanıyoruz. Ee, özellikle kombine tedavilerde. Ee, sadece e, kolajeni değil, aynı zamanda işte iğneli radyofrekans veyahut da bir e, parlatıcı ürünler de e, eklediğimiz ürünlerle birlikte de kullanıyoruz. Dediğim gibi striyalarda, çatlaklarda, akne izlerinde, skar izlerinde de e, güvenle kullanabileceğimiz bir ürün.
Mehmet Hocam, sen e, Sakarya ve çevresindeki e, güzel e, dudaklar senden soruluyor gibi e, arkadaşlarla kendi aramızda konuştuğumuz bir sohbet oldu. Çok fazla dudak dolgusu yaptığını biliyorum. Şimdi dudak dolgusu sadece e, hacimlendirmek, genç hanımefendilerin dudaklarını daha cazip, daha parlak hale getirmek için kullanılmıyor. İleri yaş, orta yaştaki e, kimselerde de kullanıyoruz. Cildin olduğu her yerde atrofi de mümkün. Zayıflamayla, yaş alma bulgularıyla da e, bunun oluşabilmesi mümkün. Bu, bu tedavilerin içerisinde e, cilt iyileştirme başlığı adı altında dudak dolgularıyla birleştirip dudak çevresinde kullanabilirliği var mı? Çünkü çok sık vaka yaptığın için bunu senden öğrenmek istiyorum.
Evet, çok güzel bir soru. E, kesinlikle e, çok sık dudak yapıyoruz ama sadece dudağı yaptığımızda orası gerçekten çok güzel bir duruma geliyor. Ama etrafı, dudak etrafındaki perioral bölgede e, özellikle su, e, sigara çizgileri veya barkod çizgileri denilen o alanda da bir iyileşme gerekiyor. E, bunda da e, bu ürünü çok rahatlıkla ve güvenle kullanıyoruz. Yani çok güzel bir dudağın yanında, çok güzel bir tablonun yanında e, duvarın da güzel gözükmesi, iyi bir resmin e, gerçekten ortaya çıkaracak arka planında güzel olması dediğiniz gibi çok önemli. Biz orada bu ürünü çok daha güvenle ve e, sık da kullanıyoruz.
E, o yüzden e, biliyorum siz Almanya'ya gidiyorsunuz. Almanya'da da e, bir çalışmalar yürütüyorsunuz. Demek ki e, o çalışmalarda e, Alman hastaların tercihlerinin altında bu bakış açınız yatıyor anladığım kadarıyla hocam. Yanlış mı düşünüyorum?
Evet, bir bütün olarak ele almak kesinlikle Özgür Hocam haklısınız.
Evet, bir bütün olarak. Peki hocam, son olarak e, yüksek bir teknolojiden bahsettin. Hem hyaluronik asit hem kolajenden oluşan vegan kaynaklı, e, veganlık moda gibi her yere yayılmaya başladı bu esnada.
Evet, kesinlikle biz de araya sıkıştırdık.
Evet, e, vegan kaynaklı bir e, üründen, bir uygulamadan bahsettim. Peki bu uygulama e, sormak gerekirse pahalı bir uygulama mıdır?
Kesinlikle değil. Yani
Yeni, yeni olan her şey biraz endişe verici ekonomiyle çıkar, biraz pahalı çıkar.
evet, e, her zaman böyle bir soru var. Bu pahalı bir uygulama mı? Değil. E, gerçekten yurt dışında bu uygulamalar çok daha pahalıyken ülkemizde gerçekten çok daha uygun fiyatlara bunu yapabiliyoruz. E, bir de e, ürünün e, tekrar e, sırası çok da fazla değil. Yani birçok mezoterapi ürününü beş altı seans yapabiliyorken e, kolajeni iki veya üç seans yaptığımızda bile çok güzel sonuçlar aldığımız için, bir de bunu e, sinerjik etkisiyle birlikte, yani hyaluronik asitin de içinde olmasıyla birlikte hem kolajen hem hyaluronik asit daha e, az seanslarda bile güzel sonuçlar alabiliyoruz. O yüzden çok da ekonomik bir ürün.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ
Her zaman bekleriz programımıza. Formayla da gelirseniz çok da e, mutlu oluruz değerli kardeşim.
olun. Oldu efendim. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun.